Tamam, ben de diyorum ki ben de özgüvenliyim. Diletmesini de çok iyi bilirim. Ya şu an benden özür dileyecek ya da ben hepinizden özür dileteceğim.
Kanka boş konuşuyorum bir tık ya.
Tamam kanka, o zaman daha sonra görüşürüz beyler, hadi.
Bir tık değil, fazla boş konuşuyorsun.
Hadi hadi.
Çok kan akacak lan. Çok kan akacak lan. Çok kan akacak ulan.
Mavi eldivenler niye yesinler seni?
Lan o çeneni kapat, ananı bacını sikerim şimdi ya.
Ancak Rençber öfke doluydu. Arda arda 3 paylaşım yaptı ve ekledi. Öleceksiniz.
Yok mu? Patladı, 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 patladı. Evet, patladı.
Sana kim lazım?
İnsan da sordum.
Tamam, ben de sana kim lazım dedim. Ne var bunda? <laughs>
Kelly'nin bir tane adamı lazım bana. Kelly. Ekibin ismi Kelly.
Info duydun. Bas. İyi günler.
Görüş.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma.
Alt geldi. Geldi geldi geldi. Patla patla.
Kemerimi bağladı.
BB oynuyoruz.
Muhtemelen İspanya'daki ilk saldırıda ölümü hissetmişti. Çünkü saldırı ertesinde açtığı şarkı epey manidardı. Ve tüm bu olaylardan ötürü Duran bir türlü ölmediği için domuz lakabını almıştı.
Ölüme bile davet. Çekiyor gönül hasret. Gecenin sonu kasvet. Büyük İstanbul küçücük kümes gibi.
Buradakilerle fight ediyordum yukarıda. Aha Fero geldi. Fero geldi.
Nasıl da yok ya? Ne haber lan?
Slash me aslan.
Yazma yazma. Aptal ya.
Öldü öldü, gördüğünü git lootla, gördüğünü git lootla.
Ya ne haber ya? Uyandınız mı siz?
İyi lan orası.
Kanka sen yapma yedin mi? Haberimiz olsun.
Oğlum siz amına kodumun çocuğu, uyuma uyuma artık, sıkılmadın mı ya? Ananı bacını sikeyim.
Bekle, ben bir yukarı çıkayım da göstereyim sana orospu çocuğu.
Alacağım senden o silahı, her türlü alacağım kanka, kaçamazsın kaç. Hanımefendi size soyacağım, kusura bakmayın, gelmemeliydiniz, biz size söyledik.
Bazı kuşlar bize küfür ediyor.
Biz size söyledik, ben dedim hanımefendileri getirmeyin, onlara zarar vermek istemiyoruz dedim. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar, bugün No Respect'in amına koyduk. Evet, canlı canlı sunuyorum. No Respect'i götünden siktik. Evet, böyle böyle çaktım şu salaklara. Bir daha babalarınıza baş kaldırmayın. Amınızı sikerim. Manitalarınızı fight'e getiriyorsunuz. Amına kodumu sakladım. Manitalarınızı fight'e getiriyorsunuz. Siz ne kadar salaksınız. Canlı canlı. Canlı canlı sunum. Elimde mikrofon. Ben Intrepid Kelly. Bugün No Respect'in amını götünü siktim. İşte bu. İşte bu. Kamerayı çıkar kamerayı. Canlı canlı şov haberi. Şov haberi. Biri daha düştü.